Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Delta P L C'lerde alt program çağırma komutundan bahsedeceğim. Call komutu. Call komutu ile arkadaşlar P L C içerisinde yazacağımız birden fazla alt programdan istediklerimizi şartları oluştuğunda çağırıp taranmasını ve o program parçasının çalışmasını sağlayabiliriz. Alt programlar S R E T komutu ile sonlandırılması gerekmektedir. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Uygulamamız şudur. Kapalı bir kabinde iki adet pompa bulunmakta. Bu pompalardan bir tanesi Y sıfır çıkışına bağlı, diğeri ise Y bir çıkışına bağlıdır. X sıfır girişine bağlı start butonuna bastığımızda Y sıfır çıkışına bağlı pompamız çalışmaya başlayacak ve Y sıfır çıkışına bağlı pompamız on saniye çalıştıktan sonra, e, durup bu sefer Y bir çıkışına bağlı pompa iki çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Bu da on saniye çalıştıktan sonra tek durup tekrar Y sıfır pompası çalışmaya başlayacak. Döngü bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Stop butonuna basıldığında ise iki pompa da duracak. E, tabii e, pompalar bu şekilde çalışır iken, e, odada bulunan sıcaklık switch'i ayarlanan set değerine geldiğinde kontak çıkışı oluşturacak ve bu kontak çıkışı X iki girişine bağlı olacak arkadaşlar. X iki girişi aktif olduğunda, e, odadaki bulunan Y iki çıkışına bağlı siren ve Y üç çıkışına bağlı klima çalışmaya başlayacak. Tabi sirenimiz, e, bir saniye aralıklarla çalışacak. Klima ise on saniye çalışıp on saniye durarak bu şekilde çalışmaya devam edecek. Şimdi gelin bunun programını yazmaya başlayalım. Evet, e, W P L Soft yazılımımızı açıyoruz. Şimdi X sıfır start butonu, X sıfır start butonu M sıfır dahili rölesini aktif etsin. X bir stop butonu ise arkadaşlar M sıfır rölesini reset edecek. Ayrıyeten R Y bir çıkışına bağlı pompa ikiyi de reset edecek arkadaşlar. M sıfır rölesi aktif olduğunda ve Y bir pompası Y bir çıkışına bağlı pompa çalışmadığında Y sıfır yani pompa bir, Y sıfır çıkışına bağlı pompa bir aktif olacak arkadaşlar. Pompa bir aktif olduktan on saniye çalışacak. Burada T sıfırın yükselen kenar kontağını alacağım. on saniye çalıştıktan sonra Y sıfır pompası T sıfır aktif olacak ve bu e, arkadaşlar Y bir çıkışına bağlı pompa ikiyi aktif edecek. Tabi e, T sıfırın yükselen kontağı buna ilaveten birinci pompanın çalışmasını sağlayan M sıfır rölesini de reset etmesi lazım. Evet. E, Y bir çalıştığında, Y bir çıkışına bağlı pompa iki çalıştığında T sıfır timer'ının içeriğinin resetlenmesi lazım. Çünkü bir sonraki döngüde çalışabilmesi için. Ve e, Y birimiz, Y bir çıkışına bağlı pompamız on saniye çalışacak. Bu on saniye çalıştıktan sonra Y bir pompası duracak ve Y sıfır çıkışını Y sıfır çıkışını aktif eden, yani pompa biri aktif eden M sıfır rölesi set olacak arkadaşlar. Tabi bunlar olurken X iki girişine bağlı sıcaklık switch'i aktif olduğunda neyi çağıracak arkadaşlar? Alt programı çağıracak. Call komutuyla çağırıyorduk.
X iki girişi pasif iken ise X iki girişine bağlı siren, fan çıkışları resetlenecek arkadaşlar. Bunların da çalışma sürelerini ayarlayan timerlarımız resetlenmesi lazım. Şimdi alt programı yazar, e, alt programı yazmadan önce ana programı fend komutuyla sonlandırıyoruz. Bunu yazıyoruz. Daha sonra buraya geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya geçiyoruz. Buraya alt program satırını yazıyoruz. P bir. Bunu yazdık. P bir de neydi? Bir saniye aralıklarla siren yanıp sönecekti. Bunu bize Delta P L C'nin özel bitlerinden M bin on üç rölesi sağlamakta. Bir saniyelik pulslar üretmekte. Bu ne yapacak arkadaşlar? Y iki, Y iki siren çıkışını bir saniye aralıklarla aktif edip aktif edecek. Daha sonra X iki girişimiz aktif olduğunda, yani sıcaklık switch'imiz aktif olduğunda T iki zaman rölemizi on saniye aktif edecek. T iki zaman rölemizin kapalı kontağı süresince, yani on saniye süresince klima çıkışımız aktif olacak arkadaşlar. Klimamız on saniye çalışacak. T iki aktif olduğunda bu sefer timer T üç rölesini aktif edecek. Timer T üç rölesi on saniye sonra ne yapacak? T iki zaman rölesini resetleyecek. Yani burada şunu yapmış oluyoruz. Klima on saniye çalışıyor, on saniye duruyor. Alt programı da S R E T komutuyla sonlandırmamız lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi programımızı yazdık. Gelelim programımızı çalıştırmaya. Derliyoruz. Simülatör modunda programımızı P L C'ye yüklüyoruz arkadaşlar. P L C şu an stop modunda. Run modunu alıyoruz. Şimdi arkadaşlar X sıfır butonuna bastık ve butondan elimizi çektik. Gördüğünüz gibi Y sıfır pompamız çalışmaya başladı. on saniye sonra Y sıfır pompamız durdu. Y bir pompamız aktif oldu. Şu an Y bir pompamız çalışıyor. Gördüğünüz gibi on saniye sonra tekrar Y sıfır pompamız çalışmaya başladı. Ve ne oldu? Tekrar on saniye sonra Y bir çıkışına bağlı pompa ikimiz çalışmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu bizim ana programımızda olan olaylar. Gelelim alt programa. Şimdi bizim sıcaklık switch'imiz aktif olduğu anda P bir alt programına ça- çağırıyor. Gördüğünüz gibi bir saniye aralıklarla sirenimiz çalışmaya başladı. on saniye klimamız çalışmış, on saniye klimamız çalışıyor ve on saniye şimdi klimamız duracak. Şimdi buna bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi klima çalışmaya başladı. on saniye çalışacak klimamız. on saniye sonra klimamız durdu. Durma süremiz de on saniye arkadaşlar. Ve tekrar çalışmaya başladı. Daha sonra biz buradan e, sıcaklık switch'inin şartları ortadan kalktı. Sıcaklık alarm ortadan kalktı. Gördüğünüz gibi şu an alt programımız ne oldu? Devre dışı kaldı. Alt programımız aktif olduğunda arkadaşlar program P bir satırına gidiyor. Burada programı işliyor. Daha sonra e, seyret komutuna kadar programı işliyor. Daha sonra seyret komutundan P L C alt programın belirttiğimiz satıra geliyor. Buradan e, tekrar programı işlemeye başlıyor. Fend komutuna geliyor. Fend komutundan arkadaşlar tekrar programın başına geliyor. Tabi şu an tabi Y sıfır pompamız çalışıyor. Ee, ben şimdi stop butonuna basacağım. Y sıfır ve Y bir pompalarının durduğunu da görelim. Evet, şu an stop butonuna bastım ve iki pompanın da çalışması arkadaşlar durdu. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.